Hadi amına. West Ham of.
Dakika 20 <laughs> Quaresma dayanamadı.
Arkadaşlar amına 20. dakikadan 4-0.
Kendime bile gol atamıyorum. Çıkma. Aç. PKK vs FETÖ.
Kürdistan'da maç.
Kürdistan'da maçı.
Kürdistan FETÖ'ye.
Yan tarafa.
Arkadaşlar teknik hata oldu.
Bok kokuyor ama.
Bir altına sıçtı.
Kürdistan çıktı zaten.
Çok daha kritik bir an arkadaşlar.
Tabii.
<laughs>
Ananı sikeyim. Sana şimdi kaybedebilir şu an.
İnşallah.
Ananı sikeyim 2 bile geldi.
Ve çok kritik. Çok kritik.
Nereye atacak?
Çok kritik.
Sağa atar, sağa atar, sağa atar.
İnanılmaz.
Buraya <laughs>
İnanılmaz. Depresif adam senden utanıyoruz. Bizi rezil ettin.
Bizi rezil ettin orospu çocuğu.
Burada Kürdistan derbisi varken Rusya yenildi amına koyayım gelin.
Kürdistan. Ama sonlanmıyor.
Arkadaşlar Kürdistan Okan kaybetti. Türkiye'miz, FETÖ'müz.
Kürdistan maçı. FETÖ kazandı.
Fethullah Gülen kazandı.
FETÖ kazandı amına koyayım.
Çok dertliyiz. Şimdi PES'e geçiyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet. Abi PES. Belirlenen kadro. Chelsea. İşi
O kim oğlum?
İşi
<laughs>
Anlayın ama.
Beğenmiyor ki amına koyayım sen de.
Beğenene kadar.
Biz kimi de beğen amına koyayım.
Ajax Milan.
Ajax Milan abi.
Siktim seni. Ananı sikim ne oluyor?
Buraya Emirhan'la gelmemiz lazım.
Arkadaşlar maçlar değişti.
Çekti ki.
Ermenistan. İsrail aldı. İsrail.
<laughs>
İsrail Ermenistan maçı 1-1.
Ermenistan İsrail maçı 1-1. <laughs>
Kürdistan Türkiye maçı. Yeni haliyle
Kürdistan Türkiye maçı.
başlıyor. Kürdistan Türkiye maçı.
<laughs> Kürdistan Türkiye maçı an itibariyle 1-0 Orospu'nun çocuğu Buran golüyle.
Türkiye mi?
<laughs>
Korkmaz.
Orospu çocuğu Buran golüyle sonlanmıştır.
Onun kamerası.
<laughs> Kamerayı açamıyorum.
Teknoloji şunu yapacağım.
Bitti abi.
Baba Türkiye PKK.
Bu kadardı. Abone olup like atmayı.